Üniversitede dört D'lerle ilgili e, bir e, mücadele var herhalde. Yani onların sosyal haklarının korunmasıyla ilgili.
Evet.
E, onlardan sorumlu sendikacı da sen, sen misin? Öyle duydum.
Doğrudur.
Nedir abi son aşama nedir? Ne, ne talep ediyor? Bir haber yapalım istiyorum yani. E, siz işçinin, sendikanın, dört B'lerin lehine. Ya bir gündem oluşturmak istiyorum. Yani nedir son durum? Ee, sen açıklama yapmasan bile bilgi ver.
Ben
Bizim bilgimiz gibi yazabiliriz abi.
ben ben senin sorularına yanıt veririm. Zaten muhtemeldir ki e, pazartesi günü muhtemeldir ki geniş katılımlı bir basın açıklaması üniversite e, Farabi Hastanesi'nin önünde yapacağım.
Tamam.
Eğer e, bir e, yani bu bizim seslenişimize e, iyi niyetli, çok çok iyi niyetli yaklaşımlarımıza cevap vermeseler. Ben süreci size anlatayım. Siz zaten bu e, sendikal işin içerisinde
Şimdi dört, dört, dört D nedir abi?
yok, sade, sade dört D'li değil.
dört D nedir?
Ben şöyle anlatayım, siz notlarınızı tutun isterseniz.
Tamam. Tamam.
Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi ve Diş Hekimliği'nde yaklaşık bin yüz kişi e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na tabi olarak e, çalışmaktadır. Bunların e, büyük bir kesimi, yaklaşık bin kişiye yakını e, iki Nisan iki bin on sekiz tarihinde kadroya geçen grup. E, Kasım'dan sonra da biz bu arkadaşlara Çalışma Bakanlığı'ndan toplu sözleşme yapma yetkisini aldık. E, müzakere masası
Sendikanın adı ne abi? Sendikanın adı ne?
Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası, Türk İş'e bağlı Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası.
Tamam.
E, yetki, yetkimizi aldık.
Tamam.
E, müzakere masasına oturduk. altmış günlük süre kanuni süredir. altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar Kanunu'na göre altmış günlük sürede bu toplu sözleşmeyi bağıtlayın diyor kanun. E, uzatıp durmayın bunu. E, ama onların bize verdiği rakamlar gerçekten e, çok çok komik rakamlar. E, e, mesela ilk etapta onlar bize e, mali konular hiç görüşmediler.
Mesela ne veriyorlar?
Yüzde iki verdiler. E, tabii biz e, şok olduk, tepki gösterdik işin doğrusu. Yani Karadeniz Teknik Üniversitesi bugün Türkiye'nin en köklü, en eski üniversitelerinden kurumsallaşmış bir üniversitedir. Yani bugün Düzce, Harran, e, Balıkesir, e, efendim Yozgat üniversiteleri e, güzel rakamlar verirken, çalışanlarını memnun ederken sizin e, böyle yapmanızın kabul edilir bir tarafı yoktur e, dediysek de onlar bizim e, bütçemiz ayrı, onların bütçesi ayrı, e, bizim ekonomik durumumuz e, iyi değil, e, veremeyiz şeklinde direttiler. E, daha sonra e, şehrin e, hatırı sayılı kişileri ileri gelenleriyle e, Rektör Hoca'ya bir şekilde ulaştık. Rektör Hoca ile yaptığımız görüşmede e, bu ikiyi dört yaptılar e, ve kamu tisi koydular. E, sosyal yardım olarak yüz elli lira e, brüten bunlar. E, bir de yılda e, on artı on e, ikramiye koydular. Bu da e, bugünkü aldığı ücretlerle kıyasladığımız zaman aylığa yüz yedi lira cebe giren yapıyor.
Cebe giren aylığa yüz yedi lira. E, yıllık giydirilmiş de diğer ikramiyelerle beraber de yüz seksen bir lira yapıyor. E, bunu kabul edemeyeceğimizi söyledik. Tekrar e, bir müzakere.
Abi şu anda kaç lira maaş alıyor işçiler? Şu anda işçiler kaç lira maaş alıyor?
Şimdi ben şimdi ben şimdi size söyleyeyim. Yani ben geniş konuşuyorum ben e, ama yani e, o zaman ben sizin anlayacağınız şekilde konuşayım. altı yüz altmış kişisi bu arkadaşların e, diplomalı. Hemşire, anestezi teknisyeni, röntgen teknisyeni, elektrik teknisyeni, e, klimacı, biyomedikalci vesaire altı yüz altmış. Bu arkadaşların zaten kadroya geçmeden yüzde on on beş asgari ücretin üzerinde ücreti var. Zamanın idaresi dedi ki bu meslekte olan insanı e, bana, benim param çok yok ama gene en azından yüzde on on beş bunlara vereyim dedi. Kadroya geçtikten sonra bu yüzde on on beşler gitti mi? Gitti. Biz de diyoruz arkadaşlara ki yönetime, yani bu mağduriyeti gidermek için yüz on dokuz lira yirmi beş kuruşa on lira seyyanen verin bize, on üzerinde müzakere yapalım. on lira gün. Onlar da diyor ki doksan sekiz lira diyorlar, yüz yirmi bir lira oldu, biz veremeyiz diyorlar. yüz on dokuz lira yirmi beş kuruşa bunlar e, bize dört dört verdiler. Bu sefer de yevmiyeleri yüz yirmi dört liraya brüt olarak e, gelmiş oluyor. Yani bugün e, üç bin elli lira, üç bin yetmiş lira bekar bir hemşire alıyor orada. Ama emsali hemşire, e, emsali hemşire e, beş binden başlayıp e, senesine göre e, altı bin liraya kadar alıyor. Ama aynı okul mezunu, aynı yoğun bakımda çalışıyorlar, aynı ameliyathanede çalışıyorlar, aynı serviste çalışıyorlar. E, böyle bir tabloyla karşı karşıyayız orada.
Şimdi bu tabi bu Farabi parasını bu, bu arkadaşlara maaşlarını kendi döner sermayesinden veriyor değil mi?
Aynen öyle, sıkıntıları o. Ama bütün bu bütün üniversitelerde bütün bütün
Sıkıntı o. E, döner sermaye az kar ediyor diye o oradan veriyor. Oysa çözüm şöyle bir şey olabilir mi? Yani bunları Sağlık Bakanlığı'na devretmek lazım.
Sağlık Bakanlığı'na daha önce bunların devriyle alakalı bir e, hamle vardı biliyorsun. Üniversitelerde kendi e, nasıl diyeyim, kendi mülklerini de devretmek etmediler.
Kendi etkinliklerini kaybetmek istemediler.
Bunu vermek istemediler.
Şimdi bunları bu hani şimdi bu bu hani söylediğin işçi arkadaşlarım işte hemşireler falan bunlar genel anlamıyla dört D olarak mı adlandırılıyor?
Daha önce bu bunların evet dört D bunlar yok şimdi dört D değil artık e, dört D'den çıktı bunların. Hepsi kadrolu, dört bin sekiz yüz elli yedi işçi oldu.
Bak.
Nisan'ın ikisi iki bin on sekizde bunlar kadroya geçti.
Tamam.
bir Kasım itibariyle beraber de bir yerde iş, e, toplu iş sözleşmesi varsa ondan devam ediyorlar.
Tamam.
Yoksa bizim gibi yeni yapıyorlar.
Tamam.
E, şunun altını çizeyim. Bir memur bir kamu kurumunda işe başladı mıydı? Onun e, diplomasına göre hemen kitabı açıyorlar. altı yüz elli yedinin kanununu açıyorlar. on birinci dereceden, dokuzuncu dereceden neyse başlatıyorlar. Ücreti belli.
Tamam.
Bizim arkadaşlarımız ister mühendis olsun, ister doktor olsun, ister hemşire olsun başladılar mıydı? Asgari ücretten başlarlar.
Toplu sözleşmeyle beraber özlük hakları iyileştirilir.
Aynen.
Biz de bunların özlük haklarını kanunen iyileştirmeye çalışırken işveren de param yok diyor. E biz de diyoruz işverene ki bedava.
Tamam. Şu anda bir de bir nokta koyayım. Şu anda şu anda yani e, bu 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 bahsettiğimiz arkadaşlar e, e, üç bin yedi yüz lira mı alıyorlar?
Hayır, üç bin yedi yüz lira e, üç bin yedi yüz lira almıyorlar. Aylık olarak e, bu arkadaşlar ben sana tablo, tabloları ben sana atarım.
Yok, ben normal söyle abi.
WhatsApp'tan.
Bunlar asgari ücretin, yani kadroya geçtikleri zaman asgari ücretin üstünden almaya başladılar. Sonra asgari ücretin asgari
Şu anda şu anda asgari, asgari ücret yevmiyeleri yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş. O da e, ocağın biri itibariyle.
Tamam.
Ondan önce yüz altı liraydı yevmiyeleri bu arkadaşlar.
Tamam. Tamam abi. Tamam. Teşekkür ederim.
Güzel.
Yani kaç lira maaş alıyorlar o zaman? Asgari ücretten biraz daha yüksek mi alıyorlar? Yani üç kuruş, beş kuruş.
Şimdi toplu toplu sözleşmede eğer e, verirseler bize farkı o olacak işte.
He. Şu anda kaç, şu anda cebine kaç lira giriyor?
Farkı o. Bizim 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 onlara istediğimiz aylık ceplerine aylık ceplerine e, üç bin iki yüz elli lira civarında aylık girmesine biz e, evet diyoruz. Hakikaten çok.
Peki şu anda kaç lira alıyorlar? Şu anda kaç lira alıyorlar?
Şu anda e, iki bin yirmi birde Ocak ayında maaşlarını alacaklar ama eski sözleşmeleri devam ettiği için üç bin lira civarında alacaklar.